altmış altı yaşında hastamız. Rezum işlemi uygulayacağız kendisine. Ameliyat demiyorum çünkü bir enjeksiyon tedavisi yapacağız. Rezum tabancasıyla idrar yolundan içeriye doğru gireceğiz, prostata doğru. Ucunda yaklaşık bir santim, bir, bir buçuk santimlik bir iğne çıkıyor Rezum tabancasının. Prostatın çeşitli yerlerine bu iğneyle girerek sıcak su buharı enjeksiyonu yapacağız. Ve prostat su buharı enjeksiyonundan sonra yavaş yavaş küçülmeye başlayacak. İşlem süremiz yaklaşık olarak beş dakika. Hastayı bir saat kadar gözlem altında tutup ondan sonra evine göndereceğiz. Günübirlik yaptığımız bir işlem. Anesteziye ihtiyacımız yok. Hafif sedasyonla sakinleştirici ilaçlar altında da uygulayabiliyoruz. Hastalar aynı gün evlerine dönüyorlar.